Olmasın abi ya. Domatessiz veriyorsun.
Tamam vereyim.
Benim bir tane daha pirzolam var.
Dur. Domates, siz patates istiyor.
Abi hoş geldin.
Ya yaz geldi artık domatesi bol olsun diyor, diyor da istemiyor.
O yemeği de alayım ben ilk önce.
Dur. Arpacık soğanlı pirzolalar. Buyur.
Köfteyi patatesten paket yapar mısın?
Ne yapayım?
Salih abi götürebilir mi?
Üzerine yoğurt dökeyim değil mi?
Evet, yanına koyarsın Ömer abi.
Tamam.
Ahmet amcam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Çok iyi, sağ ol, buyurun.
Ben bir şey duydum. Nakit para verenlere yüzde on mu indirim yapıyorsun?
on.
Nasıl oluyor?
Evet abi. on liraya yere geliyor. Tablet yüz elli lira, peşin verdiği zaman yüz kırk lira.
yüz kırk lira, on lira düşüyorsun.
O, buraya geldi, buraya geldi dahi arabanın yakıt parasını geri veriyoruz.
<laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar size.
Hadi Ahmet abi.
iki bin sekiz yüz on sekiz Taksim bir. Şöyle tire köftesi Ahmet Usta'nın yanında. Sadece tire köftesi yok arkadaşlar. Bakın burada sulu yemeği de var.
Böyle yaptım ben. Abla bak yaptım böyle köfteli yoğurtlu yoğurtlu.
Şöyle sulu yemeklerini de göstereyim. Sadece tire köftesi yok.
Sen?
Bir tane etli türlü var.
Evet. Pilav cacık.
Etli türlüyü kattım. Başka ne istiyorsun?
Pilav. Tamam tamam. Abi sen söyledin mi?
Ahmet amca pilav ne kadar böyle?
Tek yemek pilav, tatlı, cacık, karpuz ne yerse elli lira.
elli lira.
Evet.
Bir tane İzmir köftem
Tek yemek olursa.
Tek ama tablet oldu üç kişi, üç çeşit olduğu zaman yüz elli lira, peşin verdim yüz kırk lira.
var.
Yani evet.
yüz elli T L ama peşin verdiği zaman
Suyunu para, suyunu para almıyoruz, ekmeğini para almıyoruz, acı biberi para almıyoruz, yanında salatadan para almıyoruz.
ciddi misin?
Dördü bizden, üçü ondan.
Oo maşallah. Sudan para almıyorum, bir de yüz elli lira nakit veren de on T L geri veriyorsun.
Su bende var abi. Ben abi yıllardır ben suda, ben müşterime su parası almam.
Heh. Bir de yüz elli T L veren on lirasını geri veriyor nakit olduğu zaman.
on lira geliyor. Bir de galiba iki üç kişilik yani gruplar geldiği zaman ikişer kişiden fazla oldu. Her masaya karpuz ikramımız da var.
Karpuz ikramı da var.
Yaz boyunca karpuz köyden Tire'den getiriyorum.
Maşallah maşallah.
Burada değil.
Maşallah.
İzmir köfte.
Selahattin abinin mi? İzmir köfte mi istedin?
İzmir Mersin'li evet. iki bin sekiz yüz on sekiz Taksim bir sokaktayız. Tire köftesi Ahmet Usta'nın yanındayız. Bu da İzmir köfte.
Bu da İzmir köfte abi.
Ve
Sadece kıymadan yapıyorum. İçine bir şey kattığımız yok.
şuradan başlayalım. Şu neydi Ahmet amcam? Şu yemeklerden başlayalım en başta.
Hangisi? Bu tavuk pirzola inciği bak.
Evet, inci kısmı.
Su çiğden, fırını çiğden pişiyor. Bu evet.
Arnavut ciğeri.
Bu da kemiksiz tavuk sotelik incik. Bunun içinde göğüs falan yok. Sadece ondan.
Bu etli türlü İzmir köfte, kuru fasulyemiz var.
Kuru fasulye.
Bugün bunlar var.
Bu da kızartma ev usulü.
Bugün evet. Vallahi musakka de birkaç tane verdim.
Ama musakka da varmış.
Bir tepsi az ondan var.
Güzel. Bir de makarnam da var.
Makarna var.
Ama buranın en büyük özelliği bütün yemeklerini zeytinyağlı yapıyorsun.
Evet, bir de bulgur, pirinç makarna bu tarafta.
Hı hı.
Bu pilavımız burada, yedek pilavı da.
Evet.
Bu da bulgurumuz da var.
Bir de tire köftem var.
Tire köfte istiyorsun sen şimdi bize değil mi? Bir tire köfte yapayım ben size o zaman.
Evet. Şu Ahmet amca tire köftenin fiyatına kadar?
Tren köftesi iki yüz seksen lira abi.